Beyaz bayrak havada. Start verildi ve gecenin 8. koşusu kısa vade 9 mücadele IFAHR koşusu başladı. Değerli severler, 6 numara Beşir Çavuş çıkıştan sonra rakiplerinin 1,5-2 boy kadar gerisinde kaldı. İlk metrelerle birlikte 3 numaralı O Bir Çelik öne geldi. Viraja doğru gidilirken liderliği aldı. Farkı da 2,5 boya kadar çıkardı bir anda. 1800'ün sonrasında takipteki isim 4 numaralı Soydere oldu. Viraj üzerinde 4 boy kadar geride. Şimdi dışarıdan 5 numaralı Torhantay kendini gösterdi. Üçüncülüğe sokulmaya çalışıyor. Bariyer dibinde dördüncülükte 1 numaralı Kaşıkçı Bey'i var. Kaşıkçı Bey'in 1,5 boy kadar gerisinde içeride 7 numaralı Kral Sultan 5. 1600'ün hemen sonrasında dışında kendine yer buldu 6 numaralı Beşir Çavuş. Onun 2 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 2 numaralı Kızıl Gezegen şeklinde karşı düzlüğe çıkıldı. Safkanlar 1200'e doğru gidilirken liderlik 3 numaralı O Bir Çelik'te. İç kulvarda 4 numaralı Soydere var. Soydere'nin hemen dışında 1200'e doğru gidilirken 5 numaralı Torhantay kendine yer buldu. Torhantay'ın dışında 7 numaralı Kral Sultan var. İç kulvardan 1 numaralı Kaşıkçı Bey'i 1200'den sonra önlerde kendine yer bulmaya çalışıyor. 2,5 boy kadar geride içeride 2 numaralı Kızıl Gezegen, dışında 6 numaralı Beşir Çavuş şeklinde 1100'ü de geçtik. Buralarda 4 numaralı Soydere öndeki rakibiyle farkı eritmeye çalışıyor. 1000'in hemen sonrasında içeriden 1 numaralı Kaşıkçı Bey üçüncülüğe hamle yaptı. Hemen dışında ortada 5 numaralı Torhantay var. Onların 2,5 boy kadar gerisinde 5. yine 7 numaralı Kral Sultan öndeki dörtlüyü takip ediyor. 2,5 boy kadar geride 800 geçirken 2 numaralı Kızıl Gezegen, onun da 2 boy kadar gerisinde son sırada 6 numaralı Beşir Çavuş şeklinde düzlüğe yaklaşılıyor. İFAHR koşusunda düzlüğe gidilirken liderlik 3 numaralı O Bir Çelik'te. Dışarıda 4 numaralı Soydere, içeride 1 numaralı Kaşıkçı Bey 2 ve 3 olarak takipteler. Dışlarında 5 numaralı Torhantay açıldı. Düzlüğe çıktıktan sonra geriden 7 numaralı Kral Sultan da mücadeleye katılmaya çalışıyor. 400 geçildi. 3 numaralı O Bir Çelik liderliğini buralara kadar korumayı başardı. Fark 2 boy kadar dışarıdan 7 numaralı Kral Sultan'ın, içinden 5 numaralı Torhantay'ın, onun içinden 4 numaralı Soydere'nin 200'e yaklaştığımız bu metrelerde öndeki rakiplerini yakalama çabası var ancak 3 numaralı O Bir Çelik son yüze doğru giderken koşunun liderliğini yapmayı sürdürüyor. 5 numaralı Torhantay, 7 numaralı Kral Sultan onu yakalamaya çalışıyorlar. Son metreler 3 numaralı O Bir Çelik koşunun lideri, dışarıdan Kral Sultan geliyor. Son metreler içeride 3 numaralı O Bir Çelik lider, dışarıdan Kral Sultan geliyor. Kazanan 3 numaralı O Bir Çelik oluyor. 7 numaralı Kral Sultan ikinci oldu. 2 numaralı Kızıl Gezegen koşun üçüncüsü olurken 5 numaralı Torhantay dördüncüydü. 4 numaralı Soydere ise tabelanın son basamağında kendine yer buldu. 3 numaralı O Bir Çelik 8. koşu kısa vade 9 mücadele IFAHR koşusunu Tolga Yıldız'la kazandı.